Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu güzeller güzeli Afraa Saraçoğlu'ndan yepyeni muhteşem paylaşımlar getirdim. Sevilen oyuncumuzun dünden gelen birbirinden yeni paylaşımlarını sizler için yayınlamaya devam ediyorum. Sevilen oyuncumuz tatilden birbirinden yeni paylaşımlar yapmaya devam ediyor. Tatilin keyfini çıkaran, eğlenceli vakit geçiren güzel oyuncumuzdan renkli paylaşımları sizler için kanalımda yerleştirmeye devam ediyorum. Sevgilisi Mert Ramazan Demir'le birlikte İspanya tatili yapan güzel oyuncumuzun dönüşten de görüntülerini sizler için iletmiştim. Şimdi ise oyuncumuzun İstanbul tatilinden yeni görüntüleri gelmeye devam ediyor. Sizler için güzeller güzeli oyuncumuzun yepyeni muhteşem paylaşımlarını iletmeye devam edeceğim. Eğer bu tarz paylaşımların devamı gelsin istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın.